Ha.
Ben o programı cezaevlerinde yatan suçsuzlara yapıyorum.
Güzel.
En azından o orada yatanların, suçsuz yere şu yatanların kalbine birazcık soğuk su döktüysem ne mutlu bana.
Of. Maşallah. Çok maşallah. Oo. Maşallah. Çok güzel.
Ankara'dan teşekkür geldi. Büyüklerden teşekkür geldi kanala.
Kimmiş o büyükler?
Ya işte baş, başbakanlar mı diyeyim işte, kim diyeyim işte.
Başbakanlar, cumhurbaşkanları.
Şey, işte o geldi yani.
Ama. Gelir, gelir çünkü e, siz biraz önce çok da güzel izah ettiniz. Şimdi kader mahkumu de, dendiği zaman kimi kastettiğinizi, iftiraya uğramış, herhangi bir şekilde talihi yaver gitmemiş, kendi kaderinin kurbanı olmuş dediniz.
Tabii. Evet.
Bu benim şu ana kadar duyduğum. Çünkü cezaevlerinde yatanlar, tabii ki gerçek suçlular da var. Çok fazla gerçek suçlular var. Gerçek suçlulara herkese kader mahkumu olmaz.
Hayır.
Kader mahkumu dendiği zaman hakikaten bizim memleketimiz bir garip memlekettir. Bu garip memlekette cezaevinde hakikaten iftiraya uğrayarak, hakikaten adaletin geç tecellisi, tecelli etmemesi nedeniyle yatanlar, gerçek kader mahkumları da bulunmaktadır. Şu anda da öyle. Şu anda da gazeteciler içeride, daha haklarında bir e, iddia tamamlanmadı.
Evet.
Yani şimdi ve bu bizim bu bizim tarihimiz olmuş. Bu memleket darbelerle her de her gelen kendisine karşı adamı içeri tıkmış. Bizde başbakanlar içeri girmiş.
Evet.
Yani siyasi parti liderleri içeri girmiş. Türkiye'nin en sevilen insanları, en büyük şairleri, en büyük yazarları, en büyük ressamları içeri girmiş.
Ve tecavüzcüler dışarıda.
Hayır.
Ne, sen şimdi çok derinleştirmek oluyor. Tamam susun, tamam. Başka bir yere gideriz, tamam. Evet.
Ben onu bağıra bağıra söylüyorum çocuğum. Çocuklara tacizlik yapıyorlar, öldürüyorlar. Onlara idam. Ama kaderine kurban olmuş. Yok yere iftira atılmış. Bu insan içeride yatıyor. Suçsuz yere. Ben onlar için ağlıyorum. Ben hasta oldum mektuplardan. Çuval çuval mektup. Koli koli mektup. Onları açıp okumaktan ben hasta oldum kardeşim. yirmi sene almış, suç yok günah yok diyor. Ana beni kurtar diyor ya.
Oh. O zaman bir tane daha.
Hiç.